Evet, merhaba sayın arkadaşlar. Bugün de yine bir sokak yemek videosu. Bakalım Turkish Midye'de neler oluyor. Evet, yine burada kokoreççi abilerimiz burada. elli beş kokoreç. Sevmem kokoreçi. Bizim midyeci Ali'nin yerinde başkaları var. Ne oldu acaba? Ali niye burada değil? Ha, o ne? Ali'yi oraya atmışlar. Turkish Midye Ali.
Oo, hoş geldin.
Oo, merhabalar sayın sayın dostum. Nasılsın?
Hoş geldin, sağ ol, gel.
Senin mekanın niye değişti? Şube mi açtın buraya?
Ya şube açmadılar arkadaşlar, midye satmak istiyor bize, eyvallah dedik yani.
Şu kokoreççiler mi?
Ha, ben de uzaklaştım.
Yıllardır bulunduğun yerden seni buraya mı?
Sorun yok.
Sorun yok diyorsun.
Herkes nasıl biliyor. Bu, bu konu.
Ama biz her zaman alıştığımız yer orasıydı ama.
Evet olsun. Sen nasılsın?
İyi hocam, sağ olasın. Nasıl işler?
İyi çok şükür. Gene şeyde misiniz?
Aynen, eğitim sektörüne devam.
Eğitim sektörü bir gün patlayacak, daha patlayacak.
Kim patlayacak?
Bir patlar inşallah, bir gün patlar.
Kim patlayacak ya?
Ee, İzlenme rekorları patlar.
Ha, iyi iyi, bu aralar iyiyiz ya.
Ee, ben göremiyorum yani.
Yani güzel. Niye görmüyorsun? Hiç yorum atmıyorsun videolarıma.
Yani atmasını biliyorum, biliyor muyum? Bir sor bakalım.
<laughs> Atmasını biliyor musun?
<laughs> Bir sor bakalım. <laughs>
Ama fotoğraf çekip atmasını biliyorsun Instagram'a.
O sadece onu yapalım, onu bir şey yok.
Sadece onu yapabiliyor.
Instagram da kapandı.
Instagram kapanmadı. Şu an geçici olaraktan bir durdurulma olayı var.
Yeter hayatı.
Ne düşünüyorsun bunun hakkında? Instagram neden kapandı sence?
Vallahi yorum yapamıyorum ben bu konuda.
Facebook kapanmadı da niye Instagram?
Ne
Çünkü biliyorsun Meta diye bir kuruluş var.
Ha.
Meta kuruluşu hem Instagram'a da sahip, hem Facebook'a da, hem de WhatsApp'a da sahip.
Ama Instagram'da vallahi
Ama adamlar Instagram'a kafayı takmış, onu kapatıyorlar.
kapasınlar ya, hayırlısı.
Ama hayat Instagram ya. Az bir insanlar doğa, insan çevreye baksınlar ya. Hayat Instagram ya.
Evet.
Gelsinler midye yesinler burada.
Midye yemeleri bekliyorum dört gözle.
Nerede midye, nerede göremiyorum.
Şimdi canlı yayın ya, Instagram adı şey mi, TikTok'a mı adı?
Hocam bana bir açar mısın? Ellerim dolu. Bana güzel bir midye açar mısın?
Tamam.
Çeşitli yok değil mi? Hepsi tek.
He, bir küçük de bir kaçın.
Bir küçük bir büyük açıyorsun. Evet, bol limonlu. O ustanın elinden.
Her zaman beklerim.
Oo. Hocam midyenin faydaları nedir?
Bilmiyorum ki. <laughs> Yiyen yiyor zaten, neyini veriyor?
Yiyen niye yiyor?
Bilmiyorum ki.
Peki midye yiyip de midyenin yemenin zararı var mı?
Yok faydalı. Şimdiye kadar bir zarar.
Tamam, neye fayda işte?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ki. Gel midyeye gel diye bağırmıyor.
Yok.
Sende yok mu?
Müşteri görüyorum.
Adam ne bilsin midye sattığını. Belki kayısı satıyor.
Yok biliyorum. <laughs> Ne, ne satıyor?
Limon satıyor zannediyor adam.
Yok limonla midyeyle karışıyor.
Limon almaya gelen oluyor mu sende?
Yok bazıları geliyor yanlış.
Harika ya. Teşekkür ederim. Bak ayağım uğurlu geldi şu an.
Hoş geldin.
Şundan şundan hangisi sekiz peki?
Bunlar büyük, bunlar küçük. Hangisi?
İki tane bundan, iki tane bundan gidiyor.
Burada mı yiyecek?
Aynen burada yiyelim.
Açıp yiyebiliriz.
Teşekkür ederim.
Canlı yayında mıyız?
Canlı değil ya. Normal çekiyorum. Röportaj yapabilir miyiz? Neden midye?
Çok güzel.
Vallahi yiyebilirsiniz.
Yemeden duramıyorum diyorsun.
Nasıl açıldı? Açacağım da şuradan şöyle. Ben bilmiyorum.
Samsun'un en iyi midyeleri Ali Hoca'nın. Ben başka yerde yiyemem. Siz buralı mısınız?
Evet buralıyım.
O zaman demek ki biliyorsunuz yani. Dur la yavaş. <laughs>
Arı gibi çalışıyor öyle Açıp yiyebiliriz.
Vallahi billahi. Türkiye'nin en hızlı midyecisi.
Seninle.
Kelli yok hocam. Ben sana hesaptan atacağım.
elli ver.
O da yok.
Çakmam yok ama.
Teşekkür ederim, işte midyeci paylaşımı. Hemen sigara verildi.
Sonra ver.
Yok abi ya al. Abi
Teşekkür ederim.
Sonra ver.
al al. Düz kırk al abi
Yok yok.
Bir
yoksa bozu.
Yok yok.
dahaki geldiğinizde verirsiniz ya, sıkıntı yok.
Bir daha ne zaman geleceğiz ama?
Sorun yok. Afiyet.
Bir daha ne zaman geleceğiz diyorlar Ali.
Gelmezseniz afiyet.
<laughs> Kolay gelsin
Gelmezse.
Sağ ol.
abi. Hakkını helal et abi.
<laughs> Bu kadar nankör bir <laughs> midyeci. Ben de beni de ben de öyle yapsam olur mu?
Ya ne yapayım şimdi?
Ben de haftaya veririm ya.
Ya sen, sen garantici.
Ben garantiymişim ya.
Ben garanticiyim.
Kaldık biz burada.
Ya olmayınca bozuk ne yapayım ya?
Abi bozuk nasıl bulundurmuyorsun sen midyeci olarak burada ya?
Ya olmaz.
Allah Allah. Hani başka taburen yok mu? Ali sen dinlen, ben satacağım midyeyi bugün.
Ya telefonu kaybetme.
Ha? Yok, kaybetmeyiz ya. Evet arkadaşlar, bugün midyeyi ben satıyorum. Ali Ali hocam dinlenecek. Tamam.
Tamam.
Bak nasıl satacağım.
Ben bir gidip yapayım.
Bitireceğim midyeleri. Evet, müşteri bekliyoruz. Ali ile de muhabbet ediyoruz. Ali hocam bizi Enes hocayla kahve içmeye davet et dedim ama kahve yapmayı bilmiyorum.
Kahve. Onu biliyorum.
Üç, üçü bir arada yapacaksın ya.
Hazır, hazır kahve yaparız ya.
Üçü bir arada alacaksın, dökeceksin. <laughs> Bunun neyini yapacaksın ya?
Şu an pek hareketlilik yok herhalde Ali Hocam.
O ilerleyen saatler.
İlerleyen saatlerde. Tamam. Evet Ali Hocam şu an ze- zenci arkadaşlar geçti, onlara şaşırıyor. Bunlar nereden geliyor diye. Yani hocam Türkiye'nin parası o kadar değersizleşti ki Afrikalılar bile gezmeye geliyor buraya.
Arkadaş biz memlekete gidemiyoruz, onlara gelmiş burada tatil yapıyor.
<laughs> Memlekete gidemiyoruz. Nereydi memleket senin?
Hatay.
Hatay'a gidemiyor Ali Hocam ya.
Hatay, vallahi billahi Hatay'a gidemiyor arkadaş. Araplar mı dedi, zenciler mi dedi, herkes burada tatil yapıyor.
Aynen, adam Gine'den gelmiş, Senegal'den tatil yapıyor burada.
Arkadaş rahatsız oluyorum vallahi ya.
Ali Hocam Hatay'a gidemiyor. Sponsor arıyoruz. Yok böyle bir şey ya. Burada midye satacak da gidecek ya adam ya. Midyeler de sudan ucuz. Bak şu sekiz lira, bu on lira. Her yer on beş, yirmi, yirmi beş. Ne yapacağız ya? Arkadaşlar taze midyemiz var. Siz de buyurun. Aha müşterimiz geldi.
Amca.
Evet buyurun.
Ee, on lira yedi lira. Yok, sekiz on.
sekiz on.
Değişiyor bazen.
Ters, ters demedim lan. Bunlar sekiz değil mi?
Evet. Evet.
Konsepti değil. Evet. Maşallah maşallah. Doldur baba doldur. Abilerimize ikramlar.
Şimdi, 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 e,
Ali hocama ayağımız uğurlu geldi. Geldi mi?
hoş geldin.
Ayağımız uğurlu geldi mi?
Bayılırım.
<laughs> Bayılırım midyecisine. Hocam böyle çok farklı insanlarla da tanışıyor. Çevren geniştir senin ha.
Bayılırım ben böyle. Böyle muhabbetleri çok severim ben.
Seni herkes seviyordur da burada hocam.
Evet.
Çok,
Ortam güzel ya, hoşuma gidiyor böyle.
değil mi? Çok insanla tanışıyor.
Böyle insanlarla hem tanışıyoruz hem insanlarla sohbet ediyoruz. Benim hoşuma gidiyor. Bu, bu işi yapmak çok güzel bir şey.
Güzel. Bizim meslek de öyle mesela. Çok sürekli insanlar geliyor.
Evet. Ya severek işi, işi yaptığın zaman hoşuna giderek zaman nasıl geçtiğini anlayamıyorum.
Aynen. Bak ne güzel söylüyor. Severek bir iş yaparsan zaman nasıl geçtiğini anlamıyorum mesela. Mesaisi saat beşte başlıyor. Gece iki yani. Herkes yapamaz mı?
Yazın sadece ama kışın değil.
İşi?
Kışın saat on ikide mesela.
Ay çok fark etti yani. <laughs> on iki, ikiden on ikiye çekti.
Hava soğuk olunca
Evet bazen kışın görüyoruz burada.
ben İş Bankası'nın oradayım.
Isıtıcısı yok falan, montla oturuyor burada.
City Mall, City Mall'dayım.
Sistem alan olmuş.
City Mall'dayım orada Türk zamanında.
He, yerini söylüyor evet. Midyeci Ali'yi aramak isterseniz City Mall'ın hemen yanında köşede bulabilirsiniz. Karşıda taş ocak var. İş Bankası.
Evet.
Burada daha iyi. İş Bankası'nın yanı City Mall. Türk İş Sapı işte. Biz çok seviyoruz kardeşimizi.
Herkesi bekleriz.
Her geçtiğimizde uğrarız yani. Muhabbeti de çok güzel.
Midye sevenleri bekleriz.
Aynen, midyeleri de güzel.
Midye sevenleri bekleriz.
Aynen. Ben o kadar midyeci gördüm, hiç böyle muhabbet görmedim. Midye yiyip gidemiyoruz. İlla bir, bir saat kalıyoruz.
Her zaman beklerim.
Evet. Bayağı bir vakitimiz geçirdik. Şöyle midyelerimizi aldık. Ali Hocam, sohbetin ve muhabbet için teşekkür ederim.
Benim görüşmek üzere, gece olsun, görüşmek üzere.
En kısa zamanda görüşmek üzere. Kendine bak.
Her zaman bekleriz. Kendine iyi bak, sağ olasın.
Limon attın mı bize?
Ne vardı?
Teşekkür ederim. Attın mı?
Aklıma.
Tamam. Hadi eyvallah. Kendi... Aa dur, sandalyeyi al. Emaneti götüreyim yani.
Sonra yok mu?
He, oradan aldım. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugün de bu akşam da güzel sohbetimiz oldu Midyeci Ali kardeşimle. Burada kokoreççiler var. Hiç yemedim, bilmiyorum. Sizin için bir gün deneriz artık. Evet. Hadi hepinize hayırlı akşamlar.